Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve aşamalı oynayak isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi bence teker teker. İlkinden başlayalım. İlki Brawl Hockey. Arkadaşlar en iyisi öyle. Karşı takım gördüğünüz üzere bizim ve bizim takımda böyle.
So lame. Whatever.
Aha gol mü lan? Vallahi gol. Karnına. Değişik.
Leave me alone.
Bu ne lan karnına tak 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 tak. Hemen atıyor atıyor adam ya. Bu ne arkadaş? Kasanoma kafanama. Bilmiyorum. Arkadaşlar bekliyor şu anda açılmasını.
Back on the grind.
Daha sonra. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz Hazine Avı. Ben bunu arkadaşlar hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum.
Back on the grind.
Bu ne lan?
Big yikes.
Aa! Öldürdüm arkadaşlar.
Big yikes.
E A. Adam orada. Oraya geçtim.
C E O of Brawl Stars.
Evet arkadaşlar geliyor. Geliyor arkadaşlar ve hazineyi aldı. Güzelmiş lan.
Leave me alone. Lol.
Altıncı kral. Oho. on kişi ne lan? Edgar ne yaptın?
Don't look at me.
Dördüncü kademeye yükseldik arkadaşlar. Çatır çatır yeniyoruz arkadaşlar ya.
You can't make me.
Sıradaki oyun hesaplaşma. Üçleme. Arkadaşlar. Onda bir kedi varmış hatta. Bir kedi varmış. Bize kadar sormuş. Sıfırını atmış. On kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek çıktı arkadaşlar. Au. Yendi. Bunu da yendi. Arkadaşlar siz yenemeyi unuttum. Eğer yenilirsek öbür maç, yani öbür etkinliğe geçmiyoruz.
This is so lame.
Direkt yapıyoruz. Geldi bakın. Gel lan.
Leave me alone.
Sanki yenilecek de. Boşuna diyor. Marco yenilmiş arkadaşlar.
C E O of Brawl Stars.
Nereye kaçıyorsun paşa? Adam adam ya. Bu arada adamların işi bitti, ben söyleyeyim. Arkadaşlar yani bitti adamların işi. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Kolayca çerez, ez, mayonez. Ne kadar ya. Ana. Oo, bir bok yani. Don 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 don. Savaş topu. Yapıyoruz arkadaşlar savaş topu. Kaldırdım tuttum, kaldırdım tutamadım. Savaş topu. Şu arada arkadaşlar elimde top var. İsterseniz size şöyle göstereyim. Alın size top.
Boring.
Arkadaşlar bir tane oyunu unuttum ben. Ne yapıyorum? Lan!
Yikes.
Oğlum!
Wow, hardcore. Don't look at me.
Don't look it. Don't look it. Vur.
I could do this if I wanted to.
Ne yapıyorsun? <gasps> Unuttum lan aklımı. Helal neymiş Tigo'ya. Tigo'ya. Nasıl yıldız oyuncu olduysan yıldız oyuncu diyor. Lan.
You can't make me!
Ya. Dur. Aha. Ya arkadaşlar niye bir şey çıkmıyor? Yalan mı ya? Yaptım. Elmas kapmaca. Arkadaşlar ben tüm etkinlikleri yaparız ya. Arkadaşlar bu arada aşamalı yapamam yani. Çünkü uzun sürüyor. Bazıları falan yapmayıp gıcıklık yapıyor arkadaşlar. O yüzden.
Boring. Big yikes. I low-key want to win this game. Don't touch the star. Let's do this. So awesome.
Arkadaşlar bu da kolaydı. Keriz mayonez. sekiz kişi öldürmüşüm ya.
I low-key want to win this game.
Böyle bir şey yok. Yani. Hadi. Şimdi ben de arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Aa, arkadaşlar. Dur dur dur. Arkadaşlar. Yaptım, bu olur herhalde. Olmadı. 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 Son denemem. Dur, olmadı bu. Heh, son denemem. Denemem. Bu boya gelmiş. Oo. Sağ Ronaldo, sol Messi, sağ Ronaldo, sol Messi, Neymar. Arkadaşlar Nasıl kaldı ya? Yok ya. Alayım. Bağırma lan milletin içinde. Oha. Ya abi aldı ama. Sen, sanki Türkiye marşı çalıyor ya.
I'm only here for the trophies.
Ben Türkiye marşı diyorum arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Olmadı bu. Yani. Evet arkadaşlar. Daha demin maçımızı yaptım. Comeback yaptım arkadaşlar. Bildiğim comeback yaptım arkadaşlar. Bildiğim comeback yaptım. Bildiğim comeback yaptım. Ya bir şey gelmiyor aga ya. Bu ne ya? Ne şanslısın. Konga gunga be a. Elması yaptık. Bu beşti ama savaş topunu yapmıştık. O yüzden sadece beşi ödül avına geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bundayım. On söylüyorsun. Bu ne la? Ne değişik bu. İlk defa böyle bir arena görüyorum. Ya bu ne arkadaşlar ya? Hemen böyle ilk defa böyle görüyorum. Nereye atıyor? Ana adam yükselmiş. Aa, niye vurmadım ben? Abi bizim yeri onların dokuz. Comeback, comeback, comeback. Oo. Şunu öldürmemiz lazım. Şunu öldürmemiz lazım beyler. Ee, beyler saldırın. Elimine, elimine, elimine. Ve arkadaşlar. Kolaydı. Geri takımı ben taşıdım. Ve arkadaşlarım taşıdı. Yok ben taşıyamamışım arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Ve hepinize buradan görüşürüz.